Zeynep Hanım merhabalar.
Merhaba. <laughs>
Önce Hatay'dayız e, ve bir şantiyedeyiz. Aslında sizin de e, aşina olduğunuz mesleğiniz. Burayı ilk gördüğünüzde neler düşündünüz efendim?
Ee, çok mutlu oldum. Çünkü burası Hatay'ın Orhanlı bölgesinde e, yaklaşık <clears throat> e, iki bin küsur, iki bin yüz konut e, teslim edilecek. İnsanlar konteyner kentlerde yaşıyorlar. E, böyle e, çalışan aktif e, firmaları görünce ve TOKİ'nin, Emlak Konut'un el birliğiyle hazırladığı projeleri görünce, tamamlanmış projeleri çok mutlu oluyorum. Teşekkür ediyoruz buradan bütün yetkililere. E, bir an evvel e, Hataylı halkın, depremzedelerin konutlarına geçmelerini diliyorum. E, yaklaşık seksen beş metrekare net alana e, sahipmiş konutlar. E, şöyle bir baktığın zaman gayet de e, yakışır binalar yapılmış. E, ufak tefek inşai e, hatalar olsa da <laughs> otuz beş yıllık sektör tecrübeme istinaden söylüyorum. E, biraz inceledik, güzel. E, ama önemli olan bir an evvel insanların e, barınma sorunlarının çözülmesi. Herkese...
Efendim yanımızda da sahanın şantiye şefi var.
Ha buyurun, şantiye şefimiz de var. E, burayı reklamını yapayım mı bilemedim. Rönesans İnşaat yapıyor. Arkadaşımız da şantiye şefi. Buradan da mezun olmuş. Aynı zamanda yüksek mühendis, inşaat mühendisi arkadaşımız. Buyurun, sizden de birazcık bilgi alayım. Şöyle hemen mikrofonu tutayım size de.
Öncelikle hoş geldiniz şantiyemize.
Hoş bulduk.
Biz dediğimiz gibi burada Defne Orhanlı Mahallesi birinci etap ve ikinci etap deprem konutlarının inşaatını yapıyoruz.
Hı hı.
Firmamız olarak depremin ilk gününden bu yana hem depremzede vatandaşlarımızın yanında hem de üzerimize düşen şirket sorumluluğu gereği almış olduğumuz projelerin bir an önce vatandaşların kullanımına sunulması adına çalışma yapmaktayız. Yaklaşık projemizde iki bin vatandaş, iki bin personelimiz görev almakta.
Hı hı.
Bu personelimiz gece gündüz vardiya demeden çalışmakta. Bu şekilde. <laughs>
Siz neler hissediyorsunuz? Yani bu duygu çok üstün bir duygu çünkü. Ee, insanlar gelip konutlarına yerleşecekler. Neler hissediyorsunuz?
Yani insanların gerçekten hani bir yaşam alanı, bir yeni bir yaşam alanı yaratmak adına, oluşturmak adına mutluyuz bu konuda. İnsanları bir yeni anıları biriktireceği alanlar oluşturmak bizim birinci görevimiz.
Hı hı.
Bunun için de canla başla çalışıyoruz.
Burası üç etaptan oluşuyor galiba.
Evet.
Biz ikinci etaptayız şu anda.
Biz şu an ikinci etaptayız. İkinci etapta inşaat anlamında imalatlar Haziran ayı itibariyle tamamlamayı hedeflemekteyiz. Birinci etabı tamamladık zaten.
Hı hı.
Üçüncü etapta da yeni imalata başladık. Temel kazma ve Binaların kaba imalatları başlamış bulunmakta.
Yani iki bin yirmi beşin e, sonu gibi tamamen yerleşim ve hayat başlamış olacak.
Evet. Evet, üç etabımızda da tamamıyla çalışmayı sonlandırmayı planlamaktayız.
Harika. Ellerinize sağlık, emeğinize sağlık diyorum.
Biz teşekkür ederiz. Sizin de elinize sağlık.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. İyi çalışmalar.
<laughs> Memnun oldum, sağ olun. Gördüğünüz gibi e, Hatay'da her yeri geziyoruz. Yani sadece kültür sanattan tutun e, TOKİ'lere, e, gastronomiye, e, her yeri tutmaya çalışıyoruz. Her yeri değinmeye çalışıyoruz. Arkadaşlarım bana soruyorlar gelip nerede kalabiliriz diye. Gördüğünüz gibi binalar tamamlanıyor. Otellerde kalabilirler. E, Hatay'ı kalkındırmak için gastronomiyi gezebilirler, yiyip içebilirler buralarda. Güzel yerler var. Kurtuluş Caddesi'nde, çarşı, çarşımızda yine e, alışveriş yapabilirler. E, gezilip görecek yerler var ve Hatay'ın desteğe ihtiyacı var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar da ellerinden geleni yapıyor. Teşekkür ediyoruz. <laughs> Güle güle.